Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben psikiyatrist doktor Anna Erdoğan ve bugün sizinle yaşam enerjisini konu yeni konuşmaya devam ediyoruz. Ben size bundan önce üç tane video çektim. Yaşam enerji nedir, neden azalıyor ve nasıl arttırmak lazım? Şimdi bu aynı serinin dördüncü bölümü. Bugün size yaşam enerji stabil halde nasıl biz onu tutabiliriz? Bir bakınız sevgili arkadaşlar. Tabii ki biz hepimiz yaşıyoruz. Hepimiz günlük hayat katılıyoruz. Problem yaşıyoruz. Bazı şeyler istediğimiz gibi oluyor. Bazı şeyler istediğimiz gibi hiç olmuyor. Hayal kırıklarına uğruyoruz. Yani biz hepimiz yani normal hayat yaşıyoruz. Değil mi? Ancak bazı insanların yaşam enerjisi buna rağmen çok yüksek oluyor. Bazı insanların e, bu hayatın zorluklarla yüz yüze gelince yaşam enerjisi inanılmaz düşüyor. Peki bu insanların aralarında fark nedir? Genel olarak bana ben bu örnek gösterince bana şunu insanlar söylüyorlar. Tamam, bu insan yaşam enerjisi çok çabuk düşüyor çünkü dış faktörler onu daha çok bozuyor yahut da yardım az alıyor yahut onu kimse desteklemiyor e, yahut onun sağlığı kötü vesaire. Dış faktörleri sebep olarak gösteriyorlar. Başka insanlar gidiyorlar, bu şanslı, bu işte destek alıyor yahut da onu bir yerden e, güç geliyor. Yani kısaca bizim beynimiz sürekli dış faktörleri tarıyor ve sebep olarak yaşam enerjisini düşük yahut da yüksek için biz sürekli dış faktörleri gösteriyoruz. Böyle alıştık. Yani kısaca insan her yerde suç arar <laughs> ama kendi içinde suç aramaz. Öyle büyüdük, öyle toplumda biz yaşadık, öyle uygarlıkta biz yaşıyoruz ve devam ediyoruz. Ancak burada Leon Tolstoy e, çok hoşuma gitti bir cümle söyledi. Dedi ki herkes dünyayı değiştirmek istiyor da <laughs> kimse kendisini değiştirmek istemiyor. Esas problem burada sevgili arkadaşlar. Biz dış faktörlere inanılmaz büyük bir önem veriyoruz ama iç faktörlere fazla odaklanmıyoruz. Böyle toplum olarak ekstravert bir toplumuz biz. Yani bize öyle öğrettiler ve biz bu şekilde yaşamaya devam ediyoruz. O zaman ne oluyor? Biz sürekli projeksiyon yapıyoruz. Dışarıda düşman arıyoruz. Dış faktörlerde eksikleri arıyoruz. Sebepleri orada arıyoruz. Tamam mı? Benim enerjim düşüyor çünkü param eksik, çünkü patron kötü, yahut da eşim kötü davranıyor, yahut da çocuğum beni e, hayal kırıklığına uğratıyor, yahut da pandemi var, yahut da başka bir şeyler var. Bir bakınız sevgili arkadaşlar. Neden bazı insanlarda Para da eksik oluyor. Çocuklar da bazen çocuk kaybı da oluyor. Bazen son derece basit ve yoksul ortamlarda yaşıyorlar. Ama yaşam enerjileri çok yüksek oluyor. Yine de kahkaha atıyorlar, yine de hayattan zevk alıyorlar ve bu kadar problemleri kafalarında büyütmüyorlar. Belki de yaşam enerjinin yüksek tutmanın da sırları bu. <laughs> Olamaz mı <laughs> sevgili arkadaşlar? Size nasıl geliyor? Biliyor musunuz? İstatistik olarak en çok depresif e, insanlar ve en çok e, yaşam enerji düşük insanlar ve en çok intihar, bu yüzden intihar yüksek olduğu yer nerede biliyor musunuz? En zengin ülkeler, Kuzey Avrupa. Burada bir sürü faktörler, insanlar yeni dış faktörlere odaklanıyorlar. Ne acaba olabilir? Acaba iklim mi böyle? Acaba az mı e, güneş görüyorlar? Acaba o yüzden mi? Melatonin yüzünden. Ancak Alaska bölgelerinde ve daha kuzey, kutupa e, kuzeye yakın Eskimo ve e, buna benzeyen böyle ırklar da yaşıyorlar. Ve o ırklarda daha zor, onlar sadece e, şey hayat sürdürüyorlar. Nasıl diyeyim size? E, geyikleri avlıyorlar, ondan sonra e, çadırlarda yaşıyorlar. Belki e, yıkanmıyorlar bütün ömür e, ve sadece e, etle besleniyorlar. Yahut da çiğ balıkla besleniyorlar. Ama buna rağmen o insanlarda intihar oranı yok. Bakınız. İsveç'te yahut da buna benzeyen e, kuzey e, işte ülkelerde bu kadar maddi durumları iyi. Yani e, devlet de insanları koruyor. E, ama eğitimleri de var, kültürü de var. Buna rağmen insanlar depresif. Ama çadırlarda yaşayan, işte çiğ balıklarla beslenen, son derece ekonomik düzey düşük olan insanlarda hem yaşam enerjisi yüksek, kimse intihar etmiyor ve herkes de mutlu. Peki o zaman dış faktör gerçekten mi bu kadar ciddi bir etki e, gösteriyor mu yahut da etkiye sahip mi? Bir bakalım ne oluyor? Bize ne oluyor? Neden biz sürekli eksiklerde takılıyoruz sevgili arkadaşlar? Bakınız, bu iki örnek ben size gösterdim. Ve siz şimdi bu örneklere bakarak belki aklınıza bir sürü buna benzeyen örnekler geliyor. Peki bu toplumda ne oluyor?
Da bu toplum bu kadar depresif oluyor ve yaşam enerji bu kadar düşük oluyor? Peki bu toplulukta ne oluyor da yaşam enerji yüksek oluyor? Birinci sebep, biz sizinle bütün bu sebepleri mutlaka konuşalım ama burada insanlar inanılmaz eksiklerde takılıyorlar sevgili arkadaşlar ve eksik bazı şeyleri kabul edemiyorlar. Bu çok önemli bir şey. Böyle topluluklarda kabul duygusu çok çabuk gelişiyor. Onlar eksik konularda o kadar çok takılmıyorlar. O kadar isyan ve sitemle zaman geçirmiyorlar. Ama ne kadar insanlarda sosyoekonomi düzeyi yükseliyorsa o kadar insan kabul duyguyu kaybetmeye başlıyor. Bu bir paradoks, bu bir çelişki ve bu çok zor bir konu gerçekten sevgili arkadaşlar. Bize e, sosyoekonomi e, düzeyi ne kadar yüksek bir insan geliyorsa, eğitimi ne kadar çok oluyorsa o kadar çok isyan duygusu yüksek oluyor sevgili arkadaşlar. O kadar çok o insan eksiklerde daha çok takılıyor. Kabul duygusunda çok büyük problem yaşıyorlar bu insanlar. Halbuki yaşam enerji yüksek tutmak için kabul duyguyu inanılmaz geliştirmek lazım. Kabul etmek, pes etmek, yenilmek anlamına gelmiyor sevgili arkadaşlar. Ama yaşam enerji kabul duygusuyla paralel yürüyor. Ben sizinle mutlaka kabul duygusu bir daha video çekerim ve orada size anlatırım. Çünkü bu bir basamak. Yaşam enerji yükseltmek için, dingin tutabilmek için kabul duyguyla da baş etmeyi öğrenmek lazım sevgili arkadaşlar. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Yaşam enerjimizi stabil tutabilmek için, dingin olabilmek için, kaybetmemek için ve yükseltmek için demek ki bu birkaç noktaya çok dikkat etmek lazım. Kabul duygu, eksiklerde ne kadar takılıyoruz, ne kadar oralarda kayboluyoruz ve ne kadar isyan ediyoruz. Eğer bu duygularla e, biz baş edebiliyorsak ve onları sağlıklı bir şekilde kendi hayatımızı oturtuyorsak o zaman ne oluyor? Yaşam enerjimizi biz stabil tutabiliyoruz. Pandemi zamanında bu ne kadar önemli. Çünkü yaşam enerji yüksek olan insanlar hiçbir virüslere karşı yahut da bakterilere karşı açık olmuyor. Çünkü neden? Yaşam enerji demek bağışıklık sistemi demek sevgili arkadaşlar. Hepinize e, çok teşekkür ederim. Abone olunuz, beğeniyorsunuz eğer like koyunuz, dislike koyunuz. Arkadaşlarınızı, akrabalarınızı, tanıdıklarınızı mutlaka bu videoyu gönderiniz. Neden? Çünkü ne kadar çok insan bilinçli oluyorsa o kadar aydınlanma oluyor. Ne kadar aydınlanma oluyorsa o kadar sağlık oluyor, o kadar ahenk oluyor. Öyle değil mi? Teşekkür ederim. Yine görüşürüz. Bir daha videoda kabul duygu sohbet edelim. İyi günler.